562 yılında Doğu Roma İmparatorluğu. Dahi General Belisarius ve aynı şekilde çok yetenekli General Narcissus'un komutası altında Doğu Romanlar eski Batı Roma İmparatorluğu'nun büyük kısımlarını yeniden fethetmeyi başarmışlardı. Ve gerçekten bu başarı çok etkileyici görünüyordu. Eski Batı Roma İmparatorluğu'nun kaybedilen topraklarının yaklaşık yarısı Doğu Roma İmparatorluğu'na yeniden dahil edilmişti ve Roma şehri kendisi şimdi yeniden bu imparatorluğun bir parçasıydı. Böylece gerçekten bu imparatorluğu tekrar haklı olarak Roma İmparatorluğu olarak adlandırabilirdik ve eğer biri 562 yılında Romalıların devasa başarılarını görseydi bunun devam edeceğini düşünebilirdi. Sıradaki Vizigotlar, sonra Franklar, Burgonyalılar ve Alemanniler sırayla Doğu Romalılar tarafından fethedildi. Ama ne yazık ki tamamen farklı bir şey oldu. Ve zaten 568 yılında, yani Doğu Roma kuvvetlerinin son zaferinden sadece 6 yıl sonra İtalyan Yarımadası Lombardlar tarafından işgal edildi. Neredeyse hiç direniş olmadan yarımadaya döküldüler. Nereden geldikleri belli değil. Bu nasıl olabilirdi? Lombardlar nasıl olur da İtalyan Yarımadası'nın toprak alanının 3'te 2'sini bu kadar kolay ve herhangi bir anlamlı Roma direnişi olmadan fethedebilirdi? Son organize Ostrogot ordusu 552 sonları veya 553 başlarında çok yetenekli Yunuk Narcissus komutasındaki Doğu Roma kuvvetleri tarafından Mons Lactarius Savaşı'nda yenildiğinde naifçe İtalyan Yarımadası'nın böylece yatıştığını, uzun Got Savaşı'nın sonunda bittiğini düşünebiliriz. Bu durum birçok haritada genellikle hatalı olarak gösterilmektedir. Ama gerçekte bu inanılmaz derecede brutal, maliyetli ve uzun süren 16 yıllık savaştan sonra Ostrogotlar sonunda yenilmiş olsa da ne yazık ki Romalıları tehdit eden birçok düşman hala İtalya'da kalmıştı. Her şeyden önce Ostrogot orduları yenilmiş olsa bile tüm Ostrogotların yok edildiği çok mantıklı değil. Aslında çoğu Ostrogot sakin elbette hayatta kaldı çünkü herkes orduya savaşmıyordu. Özellikle kadınlar, çocuklar ve yaşlılar. Dolayısıyla Ostrogot Krallığı Mons Lactarius Savaşı'ndan sonra var olmayı bırakmış olsa bile İtalya'nın dört bir yanında hala birçok Ostrogot kalmıştı. Tahmin edebileceğiniz gibi Doğu Romalılarından pek hoşlanmıyorlardı. Şimdi ilginç bir şekilde savaşta yenilmeden önce Ostrogotların son kralı Kral Teia Doğu Roma güçlerine karşı yardım etmeleri için Franklara elçiler gönderdi. Ve gerçekten 553 yılının başlarında büyük bir Frank ve Alemanni ordusu Alplere geçti. Çünkü o zamanlarda Alemanni Frank yönetimi altındaydı. Başlangıçta biraz başarı elde ettiler ancak Narcissus çok yetenekli bir generaldi ve bu yüzden bu yeni Frank ve Alemanik tehdidiyle uğraşmak için doğru zamanı bekledi. O zamana kadar tahmin edebileceğimiz gibi Franklar ve Alemanni o zamana kadar neredeyse 20 yıl süren savaşın ardından tamamen nüfusundan düşmüş ve kötü durumda olan Kuzey İtalya'daki şehirleri yağmaladı ve talan etti. Müdahale zamanı 554 yılının Ekim ayında geldi. Narses, Frank ve Alemanni kuvvetlerini şaşırttı ve Volturnus Nehri Savaşı'nda onları minimal kayıplarla kesin bir şekilde yendi. Franklar ve Alemannilerin kayıpları neredeyse tamamen oldu. Oysa ağırlıklı olarak Heruli ve diğer Foederati kuvvetlerini kullanan Doğu Romalılar minimal kayıp yaşadı. Hala savaş bitmiş değildi. Çünkü benim atladığım şey Gotların tabii ki Franklar ve Alemanni'ye her yerde yardım ettiği ve desteklediği oldu. 7000 Got hayatta kalan Frank kuvvetlerinin geri kalanına katıldı ve Narses onları kuşatıp teslim olmaya zorlayana kadar Neapolis yakınlarındaki Kamsa'da direndiler. Bu olay 555 yılında gerçekleşti. Ama hala Po Nehri'nin kuzeyindeki topraklar çoğunlukla Franklar ve Gotların kalıntıları tarafından tutuluyordu ve inanılmaz bir şekilde sadece 562 yılında son kaleleri Verona ve Brixia şehirleri nihayet boyunduruk altına alındı. Şimdi inanılmaz derecede uzun ve brutal 26 yıl sonra savaş sonunda bitti. Ama Gotlar hepsi öldü mü? Got ulusunun tamamı yok edildi mi? Tabii ki hayır. Evet, ordular yenilmişti ancak Ostrogot nüfusunun çoğu tabii ki hayatta kalmıştı. Bazıları yeni Roma yönetimini kabul etmeye karar verdi. Ancak daha isyankar fraksiyonlar krallıklarının sona erdiği gerçeğini kabul edemedi. Yaklaşık 60 yıl tam iki nesil süren bir krallık. Narses bu devasa zaferlerden sonra Roma'ya çekildi. Burada Konstantinopolis'ten aldığı küçük fonlarla ebedi şehrin yeniden inşasını denetledi. Narses bazı köprülerin tamir edilmesini emretti. Ayrıca Aurelian duvarlarının da onarılmasını. Ancak tek başına savaşın neden olduğu diğer çoğu hasarın onarılamayacağını belirtti.
Narses'in Palatine tepesindeki eski imparatorluk sarayında Roma'da yaşadığı ve yönetimi altındaki Romalıların vergi yükünün çok yüksek olduğu söylenir. Bu yüzden bazıları aşırı vergilendirme nedeniyle yeni imparator Justin II tarafından geri çağrıldığını ve Neapolis'te emekli olmaya zorlandığını söylüyor. Efsaneye göre bunun misillemesi olarak Narses kendisi Lombardları İtalya'ya davet etti. Birçok tarihçi ve ben de düşünüyorum ki bunu güvenle efsaneler dünyasına koyabiliriz. Narses hayatının yıllarını Roma hükümetinin İtalya'da yeniden kurulması için savaştı ve ölümünden sonra, ki bu 567 ile 574 arasında herhangi bir yere konulabilir, bu da onu ölüm zamanında çok yaşlı yapar, 90'larında bile cesedi Konstantinopolis'e geri getirildi. İmparator ve eşinin huzurunda ona uygun bir devlet cenazesi verildi. Eğer Narses gerçekten Lombards'ı çağırsaydı bu pek olası olmazdı. Hayır, başka bir şey olmalıydı. Yani Ostrogotlar. Gerçekten de Ostrogotların kendi krallıkları fikrini bırakmakta zorlandığını ve birçoğunun hayatta kaldığını ve Franklar ve Alemanlara katıldığını zaten söylemiştik. Temelde eski krallıklarını restore etmek için ellerinden gelen her şeyi denediler ve 562 yılında tüm çabaları başarısız olduğunda kimin yardımına başvurduklarını tahmin edebilirsiniz. Ve bu yüzden Lombards'ın hiçbir yerden sahneye çıkması kesinlikle bir tesadüf değil. İtalya'daki son Ostrogotik kalelerin nihai yenilgisinden sadece 6 yıl sonra Rugi Krallığı'nın Theoderic altında Ostrogotik Krallığı'nın bir parçası olduğunu unutmamalıyız. Dolayısıyla Ostrogotlar dediğimde aslında Alplerin kuzeyindeki Rugi'yi de kastediyorum. Krallıkları Doğu Romalılar tarafından hiç fethedilmedi çünkü onlar hiç bu kadar kuzeye ilerlemediler. Dolayısıyla Ostrogotlar ve Rugi kesinlikle Lombardlara elçiler göndermiş ve onlardan Romalılara karşı yardım istemişlerdir. Şimdi ironik bir şekilde Lombardlar sadece birkaç yıl önce Doğu Romalıların foederatileri olmuştu. Hatta bazı Lombardlar Taginae Savaşı'nda Ostrogotlara karşı savaşmıştı. Burada Ostrogot kralı Totila öldürüldü ve bu da tamamen Gotların yenilgisiyle sonuçlandı. Ve Lombardlar ayrıca 551 Gepitlere karşı Doğu Roma foederatileri olarak savaştılar. Bu yüzden Ostrogotların bu kadar umutsuz hale gelip yardım için herhangi birine, hatta eski düşmanlara bile başvurması gerçekten ironiktir. Ama Lombardlar da büyük bir fırsat hissettiler.
Alboin sadece 560'ta Lombardların kralı olmuştu. Pannonia'da Lombardların yerleştiği ve sürekli olarak yeni tehditlere, örneğin yükselen Avarlara karşı tetikte olması gereken bir yaşamdan çok, İtalya'da bir yaşamın çok daha tercih edilebilir olduğunu hissetti. Ve böylece Kral Alboin Lombardları İtalya'ya götürdü. Burada Ostrogotlar tarafından kurtarıcılar olarak karşılandılar. Binlerce Ostrogot Roma'nın elindeki şehirleri geri almak için Lombardlara katıldı. Yani şimdi tamamen yeni bir halk İtalya'ya girmişti. Yenilmiş bir halkın kalıntıları tarafından desteklenmişti. Ancak İtalya kendisi 20 yılı aşkın süren savaş, kıtlık ve veba tarafından tamamen nüfusundan edilmişti. Ve lütfen bu kanalı Patreon veya YouTube üyeliği aracılığıyla desteklemeyi düşünün çünkü geç Roma tarihi üzerindeki bu çalışmayı sürdürebilmem için gerçekten yardımınıza ihtiyacım var. Destekiniz olmadan bu kanalı ne kadar daha sürdürebileceğimi bilmiyorum çünkü tahmin edebileceğiniz gibi YouTube algoritması geç Roma tarihi gibi niş bir konuyu tam olarak öne çıkarmıyor. Alternatif olarak YouTube'da doğrudan buradan satın alabileceğiniz bazı havalı, komik veya tuhaf geç Roma ürünleriyle bir ürün mağazası oluşturdum. Video açıklamasında YouTube üzerinden doğrudan satın alabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Arazi boş ve ıssızdı ve Doğu Roma güçleri incelmişti. Narses o zamanlar 89 yaşındaydı. 550 yıllarında bile yaşlıydı ama şimdi yeni istilacılara karşı bir kez daha savaşmak için sadece çok yaşlıydı. 565'te ölen Belisarius kalibresinde kahraman bir general veya Narses olmadan basitçe düzenli bir Roma savunması yoktu. Ve böylece ilk Roma şehri Forum Iulii, günümüz Cividale del Friuli'si 569'da kesinlikle Ostrogotların yardımıyla Lombardların eline geçti. Doğu Romalılar kendileri her zaman doğudaki belirgin Pers tehdidi hakkında endişelenirken, şimdi Avarlar daha da güçlenmeye ve 568'de Balkanlara bile baskın yapmaya başlamıştı ve yıllarca süren kıtlık, veba ve savaş da Roma nüfusuna ağır bir darbe vurmuştu. Ostrogotik kalıntı güçler tarafından desteklenen tüm bir halkın ilerlemesini engelleyecek yeterli asker yoktu. 20.000 Sakson savaşçısının bile Lombardlara katıldığı söyleniyor. Yani aslında 4 Germanik halkın Doğu Romalılara karşı savaştığından bahsediyoruz. Lombardlar, Saksonlar, Ostrogotlar ve Rugi. Daha önce Rugi'nin Ostrogotik krallığın bir parçası olduğunu ve dolayısıyla müttefik olduklarını ve kesinlikle yardım gönderdiklerini söylemiştim. Ve bu Doğu Romalılar zayıfladı ve Belisarius veya Narses gibi yetenekli bir komutanları olmadıktan sonra oldu.
Böylece şehir ardı ardına bu dört farklı ulustan oluşan devasa Germanik saldırısına düştü. Ama yine de etkileyici bir direniş vardı. Doğu Roma donanması kıyı şehirlerine erzak sağladı. Bu sayede bu şehirler kuşatılamaz hale geldi ve Lombard, Sakson, Got ve Hugi kuşatmasına karşı inanılmaz bir şekilde 3 yıl boyunca direndi. Bu genellikle unutulur. Nasıl ki sadece bir avuç Doğu Romanı bu kadar ezici güçlere karşı direndi. Şimdi işleri daha da kötüleştirmek için sadece Avarlar 568'den sonra Balkanların derinliklerine baskın yapmış olmaları değil, aynı zamanda sık sık olduğu gibi 571'de Pers ile savaş tekrar başlamıştı. Bu, İtalya'ya giren Germanik istilacılara karşı yeterli sayıda adam göndermeyi imkansız hale getirdi ve hatta Vizigotlara karşı savunulması gereken Spanya eyaletinden bile bahsetmeyelim. Yani Roma İmparatorluğu etkin bir şekilde her tarafta formda düşmanlara karşı dört cephede savaşmak zorunda kaldı. Bu da kazanılması imkansızdı. Ancak yine de 572 yılında onu doğru bir şekilde adlandıracağım Germanik koalisyon yalnızca Lombardlardan ziyade sadece Po Nehri'nin kuzeyindeki alanları fethetmeyi başarmıştı. Bu da sayıca çok üstün bir düşmana karşı olağanüstü Doğu Roma direncini gösteriyor. İtalya'nın geri kalanının fethedilmesi birkaç yıl daha alacaktı ve hatta öyle olsa bile Lombardlar İtalya'yı tamamen fethetmeyi hiçbir zaman başaramadı. Doğu Roma'nın deniz üstünlüğü ve dolayısıyla kıyı şehirlerine herhangi bir kuşatmaya dayanacak kadar yeterli malzeme sağlama yeteneği o kadar güçlüydü ki, Lombardlar ancak 751 yılında neredeyse 200 yıl boyunca Doğu Roma'nın Egzarch'ının hüküm sürdüğü Ravenna'yı fethetmeyi başardılar. Ve böylece bir sonraki sefer Lombardların 568 yılında İtalya'yı istila ettiğini duyduğunuzda aslında Lombardlar, Saksonlar, Ostrogotlar ve Rugi'nin koalisyonunun zayıflamış, dağılmış ve lideri olmayan Doğu Roma güçlerini fethetmeyi başardığını bileceksiniz. Germanik halkının çok üstün sayıları ve Doğu Romanların Persler, Avarlar, Visigotlar ve İtalya'daki Germanik istilacılara karşı bir cephe savaşı verme imkansızlığı, özellikle veba ve diğer felaketlerden sonra Germanik halkının sonunda kazanmasına izin verdi ve Lombardların 569 yılında krallıklarını kurmaları için.
Kişisel olarak Romanların belki de sadece 10.000 takviye ile Belisarius gibi bir dahi komutanları olsaydı Lombardların krallıklarını kurmayı başaramayacaklarını düşünüyorum. Ancak bu Germanik göçlerin gerçekte ne kadar inanılmaz karmaşık olduğunu ve bu göçlere ne kadar çok insanın gerçekten katıldığını ve bu tür istilaların daha sonra tarih kitaplarında 1500 yıl sonra ne kadar büyük ölçüde basitleştirildiğini görüyoruz. Geç Roma İmparatorluğu'nun büyüleyici dönemine dair gelecekteki videoları kaçırmamak için lütfen beğenin ve abone olun. Ve lütfen Patreon üzerinden veya YouTube üyeliği aracılığıyla çalışmalarımı desteklemeyi düşünün. Çünkü bu kanalın uzun vadeli sürdürülebilirliği gerçekten desteğinize bağlıdır. Çünkü bu kanal harika Patreon ve YouTube üyelerimiz olmadan çalışmazdı ve her şekilde bu kanalı destekleyen herkese gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Teşekkürler. Tibia ve Gotik Savaşları hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz onlar hakkında 3 bölümlük bir dizi yaptım. İlk videoyu sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Ama Gotik Savaşları'nın İtalya ve Roma İmparatorluğu için felaket sonuçları hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz diğer videoyu sağ alt köşeden izleyebilirsiniz. Roma tarihinin tüm dostlarına tekrar teşekkür ederim. Gratias Tibiago ve Benevalete.